Selam. Burası öyle tek bir konuya sıkışmış, her şeyi çözmeye çalışan bir kanal değil. Hayat ne kadar çeşitliyse burada konuşacaklarımız da o kadar farklı. Bazen bir film sahnesi, bazen sokaktaki bir diyalog. Kimi zaman derin mevzular, kimi zaman gündelik dertler. Düşünmek isteyen de hoş gelir, sadece kafa dağıtmak isteyen de. Çünkü bazen en sıradan gibi görünen bir cümle birinin gününü değiştirir. Ben buraya her şeyi mükemmel anlatmak için gelmedim. Sadece içimden geçenleri, kafamda dönenleri samimiyetle paylaşmak istedim. Kısacası bu kanalda dert de var, kahkaha da. Sessizlik de olur, lafın lafı açtığı muhabbette. Uzman değilim, anlatıcıyım. Sohbet severim. Kalpten gelen cümleleri daha da çok severim. O yüzden bu kanal seninle daha güzel. Katıl, dinle, karşılık ver ya da sadece kendi iç sesini bul. Her ne yaparsan yap, burada bir yerin var. Ve gitmeden şunu söyleyeyim. Hayat bir yarış değil, bir yolculuk. Kendine yüklenme. Her şey hemen çözülmek zorunda değil. Dinlemek konuşmaktan daha kıymetli olabilir. Ve en önemlisi kendin ol. Çünkü en iyi versiyonun zaten sensin. Hoş geldin Derin Mevzular.
Master patience and free will from it.
Başlıyor.
That's the real motivation. Some people kill for it. I keep reaching for greatness because I'm built from it. Here we go. Give it a hundred, never nothing less. Here we go. We coming, you already know the rest. Here we go.